Tehdit suçu Türk Ceza Kanunu 106. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre bir başkasını kendisinin veya yakınının hayatına, vücut veya cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştireceğinden bahisle tehdit eden kişi 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Mal varlığı itibariyle büyük bir zarara uğratacağından veya sair bir kötülük edeceğinden bahisle tehditte ise mağdurun şikayeti üzerine 6 aya kadar hapis veya adli para cezasına hükmolunur. 106. maddenin bu fıkrası tehdidin basit halini düzenlemiştir. Nitelikli hali ise 106. maddenin ikinci fıkrasında düzenlenmiştir. Buna göre tehdidin silahla, kişinin kendisini tanınmayacak bir hale koyması suretiyle imzasız mektupla veya özel işaretlerle, birden fazla kişi tarafından birlikte var olan veya varsayılan suç örgütlerinin oluşturdukları korkutucu güçten yararlanılarak işlenmesi halinde fail hakkında 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Üçüncü fıkraya göre tehdit amacıyla kasten öldürme, kasten yaralama veya mal varlığına zarar verme suçunun işlenmesi halinde ayrıca bu suçlardan dolayı da ceza verilir. 106. maddenin birinci fıkrasının birinci cümlesinde ifade edilen tehdit suçu şikayete tabi olmayan, soruşturması resen takip edilen bir suçtur. Buna karşılık 106. maddenin birinci fıkrasının ikinci cümlesinde söz edilen tehdit ise mağdurun şikayetine tabi bir suçtur. Dolayısıyla bu suç şikayete tabi olması nedeniyle uzlaşma kapsamındaki suçlardan biridir. Tehdidin nitelikli hallerinin düzenlendiği ikinci fıkradaki tehditlerin ise yine şikayete tabi olmayan, resen soruşturması yapılması gereken suçtur. Üçüncü fıkrada belirtilen tehdit suçu da aynı şekilde resen takibi gereken, şikayete tabi olmayan bir suçtur. Tehdit suçuyla ilgili olarak söylememiz gereken hususlardan ilklerini şu şekilde ifade edebiliriz. Eğer failin eylemi başka bir suçu oluşturuyorsa tehdit suçundan söz edilemeyecektir. Örneğin bir kimse başka bir kişiye ait iş yerine giderek o kişiye kendisine her gün bir miktar para verilmesini, aksi takdirde o kişiyi öldüreceğini ifade etmiş ise burada tehdit suçundan değil de yağmaya teşebbüsten söz edilebilecektir.
Tehdit suçu eylemin gerçekleştirilmesiyle oluşabilecek suçlardandır. Yani tehdidin yapılmasıyla suç tamamlanmış olacaktır. Dolayısıyla tehdit suçu bir hareket suçudur. Yine tehdit suçu ayrıca bir tehlike suçudur. Bu nedenle bir zararın meydana gelmesine de gerek yoktur. Tehdidin yapılmasıyla suç tamamlanacaktır. Tehdit ifade eden sözün veya eylemin gerçekleştirilmesine, zararın tehdit sözünde ifade edildiği şekliyle gerçekleştirilmesine gerek yoktur. Tehdidin meydana gelmesi, tehdit oluşturan eylemin meydana gelmesiyle birlikte tehdit suçu gerçekleşmiş kabul edilecektir. Tehdit suçunun faili herkes olabilir. Yine mağduru da herkes olabilir. Tehdit bir kişinin, bir kimsenin kendisine veya yakınına yöneltilmesi gerektiği Türk Ceza Kanunu 106. maddesinde açık bir şekilde ifade edilmiştir. Yakın deyimden ne anlaşılması gerektiğine gelecek olursak, burada bir kişinin akrabalık bağıyla kendisine bağlı olan kişiler olduğu gibi yine o kişinin samimi derecedeki arkadaşı, dostları gibi kişilerin de o kişiyle yakınlık ilişkisi içerisinde bulunan kişilerin de bu yakın kavramı içerisine dahil olduğunu belirtmek isteriz. Tehdit suçu, tehdit olarak mağdura bildirilen kötülüğün gerçekleşmesi hususu failin iradesine bağlı olması gereken bir husustur. Yani tehdit olarak belirtilen kötülüğün gerçekleştirilmesi konusunda failin bir iradesinin olması, belirtilen eylemi failin yapabilecek durumda olması gerekir. Eğer tehdit oluşturduğu ifade edilen eylemi failin gerçekleştirebilmesi mümkün değilse, söz edilen eylem failin iradesi dışındaki bir eylem ise burada tehdit suçundan bahsedilmesi mümkün değildir. Örneğin failin mağdura kendisinin istediğini yapmaması halinde dolu yağdıracağını ve bu şekilde onun tarladaki ürünlerine zarar vereceği yönündeki bir sözün tehdit suçunu oluşturmayacağı açıktır. Çünkü dolu yağdırılması failin iradesi dışında bir olaydır.
Failin mağdura yönelttiği tehdidin mağdurun kendisinin veya yakınının yaşamı, vücut dokunulmazlığı, cinsel dokunulmazlığı, mal varlığı veya bunlar dışında kalan hukuksal açıdan korunan herhangi bir değere yönelik olması gerekir. Kişinin yaşamı, yaşayan bir kimsenin hayat varlığı, hayatının devamı ile ilgili husus, örneğin seni öldürürüm, anneni babanı öldürürüm, onları yok ederim, senin ölümün benim elimden olacak, aileni gebertirim şeklindeki sözler mağdurun kendisinin veya yakınının yaşamına yönelik tehdit içeren sözler niteliğindedir. Yine mağdura yönelik olarak senin bacaklarını kırarım, senin dilini keserim, senin ellerindeki parmaklarını kırarım gibi sözler de mağdurun vücut dokunulmazlığına yönelik olarak tehdit içeren sözler niteliğindedir. Cinsel dokunulmazlığa yönelik tehditte örnek verecek olursak, örneğin mağdura sana tecavüz ederim, seni sinkaf ederim şeklinde bir söz söylenmesi veya mağdurun eşinin orospu yapılacağı, genel eve düşürüleceği gibi sözler söylenmesi de yine cinsel dokunulmazlığa yönelik tehdit niteliğindeki sözlere örnek olarak verilebilir. Keza tehdidin oluşması bakımından diğer bir kanunda ifade edilen husus da kişinin mal varlığı yönünden büyük bir zarar uğratılacağından bahisle tehdit edilmesi hususudur. Mal varlığı bakımından büyük bir zarara uğratılmaktan kastedilenin ne olduğu hususunda kanunda bir açıklama yoktur. Dolayısıyla her olayın kendi içerisinde özellikle mağdurun ekonomik ve şahsi durumu değerlendirmek suretiyle söz konusu olayda mal varlığı yönünden büyük bir zarara uğratma olgusunun gerçekleşip gerçekleşmediğinin tespit edilmesi gerekecektir. Çünkü mal varlığı itibariyle ağır bir tehdit hususu kişiden kişiye göre değişebilen, kişinin ekonomik ve sosyal durumuna göre değişkenlik gösteren bir olgudur. Örneğin seyyar satıcılık yapan bir kimse için onun seyyar aracı mal varlığı bakımından ağır bir zarar kapsamına girebilecek iken seyyar satıcılık yapmayan bir iş adamı düşündüğümüzde o kişi bakımından seyyar aracın ağır bir şekilde mal varlığını zarara uğratma kavramı içerisinde olmadığı açıktır.
106. maddede bunlar dışında belirtilen hukuki konulardan birisi de kişinin sair bir kötülüğe maruz bırakılacağı yönünde tehdit edilmesidir. Sair kötülük kavramından ne anlaşılması gerektiğine bakacak olursak, kişinin yaşamı, vücut dokunulmazlığı, cinsel dokunulmazlığı ve mal varlığı dışında kalan herhangi bir hukuksal değere yönelik zarar verileceği hususunun anlatılmak istendiğini ifade etmek isteriz. Daha önce 765 sayılı Türk Ceza Kanunu döneminde sair tehdit şeklinde bir suç söz konusu idi. Yeni Türk Ceza Kanunu'nda sair tehdit şeklinde bir suç olmamakla birlikte sair kötülükten söz edilmiştir. Sair kötülükten ne anlaşılması gerektiğine bakacak olursak, daha önce 765 sayılı Türk Ceza Kanunu döneminde Yargıtay tarafından sair tehdit olarak kabul edilen bir takım sözlerin yine uygulamada sair kötülük kavramı içerisinde ele alındığını görmekteyiz. Örneğin sen gel, seninle dışarıda özel olarak görüşelim. Senedi imzalamazsan yuvanı dağıtırım. Bu senedi imzalamaya mecbursun. Ben bunu senin yanına bırakmam. Sizi buradan sürdüreceğiz. Sakalını tek tek keseceğim. Benimle uğraşma, sonu kötüye gider. Senin kocanla hesabım var şeklinde sözler söylenmesi. Keza parmağını sallayarak sana soracağım denmesi. Seni döveriz, çarparız, belanı bizden bulursun. Sürgün gideceğin yeri beğen. Sen bizim kapının önünden geçersin, o zaman gününü görürsün. Seni elimden kimse kurtaramaz şeklinde söylenen bir sözlerin sair kötülük kavramı içerisinde ele alınabilecek tehdit mahiyetindeki sözler olduğunu ifade etmek isteriz. Hiçbir şey söylemeden silahla havaya ateş edilmesi veya bir kişiye silah gösterilmesi gibi durumlarda ise Yargıtay silahla tehdit suçunun gerçekleştiği kanaatindedir. Yargıtay'ın bu hususla ilgili kararlarının da son zamanlarda artık yerleştiğini de ifade etmek isteriz. Tehdit suçu sözlü olarak karşı tarafa ifade edilebileceği gibi, o şekilde oluşması mümkün olduğu gibi bir sembol veya amblemle veya işaretle, resimle, telefonla, cep telefonundan gönderilen bir mesajla, bilgisayardan gönderilen bir e-posta ile de olmak suretiyle gerçekleştirilebilir. Yazılı olarak kişiye gönderilen bir metinde onun öldürüleceğini söylenmesi, onun bacaklarının kırılacağını söylenmesi şeklinde tehdit gerçekleştirilebileceği gibi, kafatası resmi çizerek mağdur tehdit edilebilir. Kafatası şeklindeki resmin mağdurun oturmakta olduğu ikametin kapısına yapıştırmak suretiyle de bu tehdidin gerçekleştirilmesi mümkündür. Yine kişinin uzaktan görüldüğü durumda parmağını boğazına götürmek suretiyle boğazının kesileceği şeklindeki bir işaretle de tehdit suçunun gerçekleştirilebilmesi mümkündür. Tehdit suçunun tamamlanması ve bir eylemin tehdit olarak değerlendirilebilmesi için mutlaka mağdurun bu tehditten haberinin olması gerekir. Mağdurun haberi olmadan onun arkasından söylenen bir takım sözler, onun arkasından yazılan yazılar, işaretler hiçbir şekilde tehdit suçunu oluşturmayacaktır. Buradaki en önemli husus tehditten mağdurun mutlaka haberinin olması gerektiğidir. Tehdit ifade edilen, tehdit oluşturan eylem mağdurun yüzüne karşı gerçekleştirebileceği gibi mağdurun haberinin olması amacıyla mağdura ulaştırılması gayesiyle de gerçekleştirilebilecektir. Yani mağdur bizzat failin yanında olmadığı bir durumda eğer fail tehdit niteliğindeki eyleminin mağdura ulaştırılması gayesiyle eylemi gerçekleştiriyorsa, yani eyleminin mutlaka mağdura ulaşacağı yönünde bir kanaati varsa ve bu saikle, bu kasıt ve iradeyle eylemini gerçekleştiriyorsa burada tehdit suçunun varlığından bahsedilecektir. Tabii ki yine mağdurun olmadığı bir durumda failin mağdura ulaştırılması gayesiyle gerçekleştirdiği eylemin failin istediği şekilde mağdura ulaştırılması da şarttır. Yani az önce sözünü ettiğimiz gibi mağdurun mutlaka tehditten haberinin olması gerekir. Eğer failin amacı mağdura iletilme şeklinde değil ise, yani iletme kastı bulunmayan failin söz ve davranışlarının başkaları tarafından mağdura ulaştırılması durumunda, mağdurun istek ve arzusu dışında, mağdurun daha doğrusu failin mağdura eylemi ulaştırılması konusunda herhangi bir iradesinin olmadığı bir durumda, eğer failin söylediği sözler veya tehdit oluşturan eylemi failin amacı ve kastı dışında mağdura ulaştırılıyorsa, burada failin iletme kastı olmadığından tehdit suçu oluşmayacaktır.
Tehdidin objektif olarak ciddi bir mahiyet arz etmesi gerekliliği de tehdit suçu bakımından önemlidir. Yani failin sarf ettiği sözlerin ve gerçekleştirdiği davranışların muhatap alan kişi üzerinde ciddi bir korku yaratma açısından sonuç almaya elverişli, yeterli ve uygun olması gerekir. Aksi takdirde yine tehdit suçunun oluştuğundan söz edilebilmesi mümkün değildir. Tehdit suçu genel kasıtla işlenebilen bir suçtur. Failin bilerek ve isteyerek Türk Ceza Kanunu'nun 106. maddesinde belirtilen eylemleri gerçekleştirilmesi halinde tehdit suçunun oluşması söz konusu olacaktır. Fail mağduru değişik zamanlarda, örneğin sabahleyin seni öldürürüm şeklinde tehdit etmiştir. Öğlenleyin tekrar onu gördüğünde seni öldürürüm demiştir. Akşam vakti yine seni öldürürüm demiş ise, yani bir günde mağdur 3 defa tehdit etmiş ise, burada Türk Ceza Kanunu'nun 43. maddesi yani zincirleme suç hükümleri oluşacak ve tehdit suçu nedeniyle belirlenen cezanın artırılması yoluna gidilecektir. Keza fail tek bir eylemle birden fazla mağduru tehdit etmiş ise, örneğin 3 kişiyi hedef almak suretiyle üçünü de kastederek sizi gebertirim şeklinde bir beyanda bulunmuş ise yine burada zincirleme suç hükümleri uygulanacak. Tehdit nedeniyle verilecek cezanın 43. madde nedeniyle artırılması yoluna gidilecektir. Türk Ceza Kanunu'nun 106. maddesinin 3. Fıkrasında da yine özel bir içtima düzenlemesine yer verilmiştir. Buna göre tehdit amacıyla kasten öldürme, yaralama veya mala zarar verme suçlarının işlenmesi halinde ayrıca bu suçlardan da ceza verilecektir. Yani hem tehdit suçundan ceza verilecektir hem de tehdit amacıyla kasten öldürme söz konusuysa veya yaralama söz konusuysa veya mala zarar verme söz konusuysa bunlardan dolayı da faile ceza verilmesi söz konusu olacaktır.